Skorer'den herkese merhaba. Bugün tekrar perde arkasıyla karşınızdayız. E, Milliyet yazarı Mustafa Anıklı yine futbol gündemini değerlendirecek. Bol bol e, gündemimiz var yine. Sezon bitti ama tartışmalar, e, gelişmeler devam ediyor. E, senden abi ilk önce e, sezonun değerlendirmesini almak istiyorum. E, bayağı bir olaylı bir sezon oldu. Böyle on sezona yayılacak olaylar bir sezonda yaşandı. E, senden bir kısa bir değerlendirme alayım.
Tabii. Şimdi düşünüyoruz da e, neler yaşandı neler. Yani e, biraz önce konuştuk. Hake, hakem dövmeden tutun, takımı sahadan çekme, e, Türkiye Kupası'nda maçın finalin yarıda kalmasını düşünün.
Süper Kupa'da Riyad'da yer, oynanmadı iki kere.
Süper Kupa iki kere Riyad ve Şanlıurfa olayı ikisi bir arada. Yani aklıma gel, gelmeyen daha nice olaylar vardır.
İşte Fener Fenerbahçe'nin Trabzon deplasmanında yaşadıkları, Galatasaray Fenerbahçe derbisi
Yaşananlar, derbide yaşananlar. Yani aklınıza gelmeyecek her şey bir sezonda yaşandı. Yani <laughs> federasyondaki çalışan arkadaşlarla konuşuyoruz da e, hukukçu arkadaşlarla.
maalesef ki.
E, Hakikaten bir sezonda olmayacak ne varsa her şey bir anda yaşandı diye konuşuyorlar ya.
Abi bu sene çok yoruldular gerçekten. O kadar çok mevzu geldi ki.
Hakikaten yani.
Ya şeyi bile hatırlıyorum işte. Neydi? Icardi'nin bir maç sırasındaki görüntüsü, taraftar görüntüsü bile onları onları bile incelediler.
Tabii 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 tabii.
Hani gözlemci raporlarından hariç, hani P F D K sevklerinden hariç bir de taraftarın bulduğu videolar da hani önlerine düşüyor bir yerde.
Yani aslında şey çok basit. Yani neyin delil, neyin delil olmadığı, raporlar doğrultusunda yargılama yapılacağı, e, yayıncı kuruluş görüntülerinin esas alındığı veya güvenlik kameralarının esas alındığı bir durumda bile o kadar çok şey tartıştık ki.
Hı hı. Doğru.
Cezalar çok verildi diye tartıştık, az verildi diye tartıştık, e, niye verilmedi diye tartıştık. E, en son Mert Hakan olayında mesela e, normal şartlarda sahada e, kart bile gösteremedi hakem ama e, yaşanan olaylarda sanırım e, koridorlardaki görüntüler nedeniyle veya raporlardan yola çıkılarak
Hı hı. Oraya da geleyim istiyorsan işte e, Derbi sonrasında Fenerbahçe'de e, Mert Hakan beş maç ceza almıştı. Sonra tahkimden e, dört maça indi o. E, Mert Hakan'dan ziyade işte Başkan Ali Koç'a doksan gün ceza, Selahattin Baki yine yönetici otuz iki gün. E, İsmail Kartal'ın oğlu ve aynı zamanda e, Fenerbahçe kulübesindeki görevli Emre Kartal'a bir yıl hak mahrumiyeti.
Haklı.
Ertuğrul Karahanlı'ya beş maç ceza geldi. İşte İrfan Can Eğribayat'a üç maç. Oosterwolde'ye bir maç men cezası geldi. Ee, sonrasında Mert Hakan işte şampiyonluk maçından sonra da bir paylaşım yaptı. Bu, bu taraftar hak ettiği mutlulukları yaşatmak için terimizin son damlasına kadar savaştık. Ama bazı engeller vardı. Aşamadık. Çamurlu sahalardan geçtik. Ama hiç kir içinde olmadık. Şeref kimleri, kimileri için taşıması ağır bir yüktür. Sonuna kadar Fenerbahçe diye de açıklama yaptı. Ee, cezayı nasıl buldun abi sen de? İndirim bir, bir maça indirildi aslında da.
Şimdi tabii şeyi bilemiyoruz.
Bir maç indirildi, dört maç oldu.
Ee, sevki bilmediğimiz için, sevkin nevini bilmediğimiz için saldırı diyor.
Aha.
Saldırı o kadar geniş ki veya hakaret diyor.
Tabii biraz öyle oldu.
Ha, o kadar geniş ki yani bunun ne olduğunu bilsek o zaman belki yorum yapabiliriz ama şu anda e, çok verdiler, az verdiler. Bunun kıyaslamasını yapamayız.
Ha, direkt şeyi bilmediğimiz için sevk maddesine.
Tabii çünkü bilmiyoruz. E,
Doğru, şeyde de e, maç sonunda da, maç sonunda da sahaya girildi mi? Orada e, yaşananlar da malum. Oradan mı bir şey oldu? Koridordaki bir e, şeydi.
İşte saldırı diyor. Yani o kadar ucu açık bir kavram ki. Yani ne kadar saldırı, <laughs> ne kadar şey yaptı.
Hı hı.
E, aynı şekilde Emre, Emre Kartal'ın aldığı ceza, bir yıl hak mahrumiyeti alıyor. E, neden dolayı? E, teknik adam talimatından dolayı. Yani orada yani e, aslında yine oraya geliyorum.
Evet, esasa aykırılıktan dolayı.
E, aykırılık o kadar çok var ki Türkiye'de. Hep biliyoruz başkasının diplomasıyla. Serdar Topraktepe bile e, çıkarken Halim Oktan'ın diplomasıyla çıkıyor yani.
Ha öyle.
Tabii yani onu herkes biliyor. Yarın e, Nuri Şahin geldiğinde yine bir tane teknik adam diploması gerekecek. Pro lisans gerekecek.
Hı hı.
Yani sen bunu e, kendin baştan e, engellemezsen
Herkes bir o kuralını kitabına göre uydurur yani.
o kadar kartopu gibi büyüyor.
Evet, doğru.
Kartopu gibi büyüyor.
Şimdi şöyle oluyor. Bir yerde engellemeyince e onlar da yaptı.
Tabii.
E, biz niye yapmıyoruz?
Yani Ahmet de yaptı, Hasan da yaptı, Hüseyin de yaptı.
Çifte standart mı var?
E yani yapılması mı lazım? E, durdurmam mı lazım federasyon olarak bunu?
Hı hı.
Sana şey soracaktım. Şimdi iki yıl hak mahrumiyeti alınca mı e, sürekliye çevriliyordu?
Sürekliye çevriliyor.
Aslında evet, tek olayda mı?
Bir tek olayda ama.
Yani aslında tehlikeliymiş yani Emre Kartal'ın da e, kariyeri e, bitebilirdi yani.
Hı hı. Yani
Çünkü çok ağır bir hareketti.
yani işte bakıyorum e, orada yalnız e,
Şey hatırladım. Faruk Hoca'ya e, ceza zaten yüksekten verildiği için direkt hani iki yıl üstü olduğu için e, direkt başkanlığı e, düşmüştü bir yerde.
evet. Tabii. Sürekli hak mahrumiyetine çevrildi.
Sürekli hak mahrumiyetine çevrilmişti.
Yani diyeceğim her şeyi sen e, talimatına, kuralına, kaidesine sahip çıkarsan kulüplerden de her şeyi isteme hakkına sahip olursun.
Hı hı.
Ama bir yerde bir gevşeklik varsa o gevşeklik böyle devam ediyor yani.
Yayıldıkça büyüyordu zaten.
Yani
E, ekleyeceğin not yoksa ben bir e, olayımıza geçiyorum. E, sosyal medyada da tartışma oldu.
tamam.
Fenerbahçe cephesi özellikle işte e, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un e, kutlama sırasında bir şarkıya eşlik ederken e, küfürlü tezahürat e, bölümünü bölümüne tepki gösterdi. Ceza alması için de e, gerekli işlemleri başlattı anladığım kadarıyla. Da, zaten dernek, e, Fenerbahçeliler Derneği'nden bir dernek e, suç duyurusunda bulundu e, en son haberlerde. E, P F D K'dan böyle bir ceza gelir mi ya da talimat aykırılığı var mıydı? Hiç hatırladığım bir durum var mı böyle?
Şimdi şöyle, oraya gelmeden önce şunu konuşmak lazım. Bu olay Okan Buruk'a yakıştı mı?
Hı.
Yani Okan Buruk gibi bir teknik adama yakıştı mı? Hep diyoruz sevdiğimiz, saydığımız, zamanında centilmenliğiyle ön plana çıkan, mütevaziliğiyle ön plana çıkan bir teknik adam Okan Buruk. Ee, neden yaparsın bunu ya? Yani küfürlü tezahürata neden katılırsın? Taraftar ya, taraftar bile yapmaması gerekirken yapıyor diyoruz, sineye çekiyoruz. Ama bir teknik adamın, bir futbolcunun, bir yöneticinin bunu yapması
Yani Okan Hoca izleyince bir e, bence keşke yapmasaydım e, durumuna gelmiştir.
bence de
Onu onu da anlıyorum. Çünkü çok stres birikti. E, son haftalar özellikle onun üzerinde de bir baskı yarattı. E, hatta bir görüntü vardı işte Konya'ya giderken ki görüntüde hani bayağı böyle ciddiydi normalde. E, güler yüzlü bir e, hoca profili var. E, gergin gözüktü böyle falan. E, orada da artık şampiyonluğun verdiği bir rehavetle de böyle bir şey kalkıştı gibi düşünüyorum açıkçası.
olmaz. Olmaz. Yani Okan Buruk, ben e, küçük esprilerini çok seviyorum.
Ben de seviyorum ya.
Ve basın toplantılarında, televizyon açıklamalarında.
Kims, kimseye saygısızlık yapmaz. Yani gerçekten öyledir. Herkese e, iyi akşamlar, kolay gelsin, iyi günler.
Evet.
Yani o konuda hiç kimseye böyle sert, e, ne denir, e, iğneleyici bir tutumu yoktur.
Ya iğneleyici olsa bile espriyle söyler bunu.
Hı.
Yani En son şey dedi, bir yıldır kupa almamıştık <laughs> diye şey yaptı, espri yaptı kendince. Yani o türde küçük küçük şeyleri serpiştirerek bazen iğneleyici de olsa bile kimseye dokunmuyor.
Hı hı.
Ama bu şekilde hoyratça, berbat bir şekilde konuşması yakışmadı. Yani o tezahürata katılması yakışmadı. Futbol Federasyonu buna ceza verebilir mi? Verebilir.
Hı hı.
Nasıl verebilir? Ee, sosyal medyadaki paylaşımlarda bile ne yapıyoruz? Sportmenliğe aykırı hareket diyerek.
En son Arda Turan'a vermişlerdi en bilinen.
Yok yok, sosyal medyada mesela yöneticilerin konuşmasına bile sportmenliğe aykırı hareket olarak değerlendirebiliyor.
Hatırlıyor musun abi? Tabii. Tabii tabii onlar da var.
Ama yapacak mıdır? Bence yapmayacaktır.
Hı hı.
Yani e, federasyon bile yakıştırmayacaktır yani Okan Buruk'a bu.
Nazarlık olsun diyelim. Ne diyelim Okan Hoca için.
Yani
Ee, buradan e, Fenerbahçe'ye de geçebiliriz. Ee, Fenerbahçe'nin de bir seçim çalışması var ama senin ekleyeceğim şey varsa.
özür dilerim. E, teknik adamlardan devam ederken şimdi hep konuşuruz ya. E, Türkiye Ligi'ndeki en başarılı teknik adam kim şu anda sana göre?
Şu anda mı? Ee, performans olarak İsmail Hoca ile Okan Hoca gerçekten bir level önde. Ama Okan Hoca'yı söylerim. En üst seviye olarak.
Bana sorarsan Sami Uğurlu'nun yaptığı ya da Çağdaş Hoca'nın yaptığı veya Fatih Tekke'nin Alanya'da yaptığı, e, Okan Buruk'un da önünde, İsmail Kartal'ın da önünde.
Sen o yönden bakıyorsun abi tabii.
E tabii yani elde hani e, şey faydası
Az malzemeyle yemek yapmak gibi oldu.
eldeki kad evet eldeki kadroyla e, ne fayda sağladığına gelince e, Sami Hoca'ya bakarsın, Çağdaş Hoca'ya bakarsın. Çağdaş Hoca aldığında nasıl bir takım almıştı, nereye getirdi?
Hı hı.
E, Sami Uğurlu nasıl bir Kasımpaşa almıştı, nereye getirdi? E, Alanya küme düşme noktasına gelmişti, nereye geldi? Yani bunlara baktığımızda e, bunlar mı daha başarılı yoksa Okan Buruk'la İsmail Kartal mı?
Yani şimdi şöyle bir karşı tezle geleyim abi sana. Şimdi Okan Hoca'nın da e, yönettiği kadroda defolu yanlar vardı. Çoğu yabancısından yararlanamadı. İşte devre arasında Sergio Aurier geldi. Çok fazla yararlanamadı. İşte Barış Alper'i e, fo- e, fonksiyonel kullandı her yerde neredeyse. İşte Kaan Ayhan, işte bir sağ bek gördük, bir stoper gördük, işte orta saha gördük. Yani E, takımı yönetmek de kolay değil. İsmail Hoca'da da aynı. Yani takımın içinde çok lider vardı. İşte Tadic'inden, Ceku'sundan, Mert Hakan Yandaş'ından bir sürü kadroda lider özellikle e, Şahinler vardı. Ama hani onları yönetmek de kolay değil. Fenerbahçe'nin tarihindeki e, puan rekorunu kırdı zannedersem. Gol rekoruna da çok yaklaştı. Şampiyonluk gelmedi ama ben ikisini ne bileyim daha önde görüyorum yani.
E,
Bunlar tabii büyük takım yani. Herkes yapamaz.
hayır, bu kadroyu kim kurdu?
E, bu kadroyu yönetimler kuruyor tabii ki.
Hayır.
Ha,
Teknik direktör okey vermeden yönetim alabilir mi? Mesela Okan Hoca e,
İsmail Hoca gelmeden önce transfer oldu Ryan Kent mesela onu.
o bile o bile bence e, biliyorsunuz e, anlaşıldı ve hacca gitti İsmail Hoca. O arada bence transfer edilecek futbolcuların listesi veya konuşulması yapılmıştı. Galatasaray'da şimdi Ndombele mesela Okan Buruk'un istememesine rağmen mi alındı?
Hı hı.
Earlier e, istememesine rağmen mi geldi?
Tabii liste çıkıyor. Okan Hoca da bunlar alın, şunlar daha iyi önemli diye söyleniyor.
Yani e, e, tabii ki şimdi bunların hepsi e, Okan Buruk'un onayıyla alındığı için ya bundan faydalanamadı, zaten bu kötüydü gibi bir tezle e, karşıma çıkamazsın yani.
Pazarlık yapılıyor. Ondan sonra zaten imza. Anladım.
<laughs>
Yani e, diğer hocaların işte e, takım zaten olan bir takım varken geldi üzerine hani bu kendi malzemesinden e, iyi bir performans çıkardı demeye getiriyorsun aslında.
Tabii şimdi biz dört büyükleri biliyoruz. Kimin sakat olduğunu, kimin cezalı olduğunu, kimin problemli olduğunu alt, alta doğru, Anadolu takımlarına doğru indiğimizde bilmiyoruz ki.
Doğru. Daha böyle daha yüzeysel kalıyor tabii ki.
Neler çekiyorlar. Yani
İçerideki olaylar daha detaylı oluyor.
yani e, Hatay yaşadı.
İşte Hatayspor çok zorluk yaşadı bu sezon.
E, şeyi unuttum, onu da eklemem lazım. İlhan Palut Hoca'yı eklemem lazım.
Hı hı.
Yani eldeki imkanlarla Rize'nin <laughs> puan rekorunu kırdı bugüne kadar.
Bir sene daha anlaşma yapıldı galiba.
Anlaşma yapıldı.
Açıkla anlaşma yapıldı.
Yani e, şu anda Rize Spor memnun, ki İlhan Palut memnun.
Hı hı.
Niye devam etmesin yani?
Ee, dediğim gibi işte buradan da o zaman başkanlık yarışına geçeyim abi. İşte Aziz Yıldırım'la Ali Koç e, başkanlık için yarışıyor.
Tamam.
E, hatta sana da söyledim, elektronik oy kullanımına e, gündeme gelmişti. Sonra Başkan Ali Koç hani bunun ilk defa bu kadar büyük çapla kullanılacağı için e, çökme ihtimalini, hani verimli kullanılamayacağını düşündükleri için o, o e, seçenekten uzak kaldıklarını söylüyor. Büyük ihtimalle de işte otuz bin otuz beş bin arasında bir e, üye oylamasıyla e, başkan seçilecek Aziz Yıldırım ve Ali Koç arasında. E, buradan da bir Ali Koç'un söylemine gelmek istiyorum. Türkiye Kupası'na katılmayacaklarını açıkladı eğer başkanlığı devam ederse. E, sonra e, T F F Başkanı e, Mehmet Büyükekşi de e, buna karşılık hani e, talimatları değiştireceklerine yönelik bir sinyal verdi. E, senin yorumun ne olur abi?
Şimdi önce seçim kısmından başlayayım.
Hı hı. Ben topluca sormuş oldum.
He he. Seçim kısmından başlayayım. Elektronik oylama Türkiye'de devrimdir.
Hı hı.
Şu ana kadar hiç kimse yapmadı. Başa, başar, başarabilir mi? Onun tereddütleri var. Şeyce. Ama bana sorarsanız derneklerdeki yapıdan dolayı yapıdan dolayı elektron, elektronik oylama belki de e, mecbur tutulmalı.
Hı hı.
Yani şöyle düşünün. Fenerbahçe'nin kaç bin üyesi var dedin?
elli bine yakın bildiğim kadarıyla.
elli bine yakın üyesi var. Bunları buraya getirebilecek misin? Getiremiyorsun her zaman.
Çünkü hepsi İstanbul'da değil yani.
Tabii.
Bu Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde var.
Hatta Türkiye'de bile değil, yurt dışında olanlar var.
Avrupa'da var. Amerika'da var.
Amerika'da olanlar var. Ama e, elektronik oylamayla e, yap, tabii yani daha objektif bir seçim oluyor.
Herkesin sesi çıkmış oluyor bir yerde.
Daha yaygın bir seçim oluyor. Bu e, adayların işine gelir mi? Bence gelmez.
Hı.
Bunu bunu e, kongre üyelerinin dayatması lazım. Mesela Galatasaray'ın cumartesi günü yapılan genel kurulunda da bu konuşuldu. Divan başkanı yani gönlünden geçeni söyledi. Elektronik oylamayla çok daha kısa sürede sonuçlanacağını ve daha fazla katılımın olacağını belirtti. Doğru. Yani beş bin kişi oylayacağına on bin kişi, daha doğrusu genel kurulun genel düşüncesini en iyi aktarılacak yer elektronik seçimlerdir.
Hı hı.
Yani şey değil, sadece kulüpler değil, birçok dernekte bu e, uygulanmalı diyorum.
Uygulanabilir.
Uygulanmalı, zorunlu tutulmalı. Çünkü şu anda birçok dernek için konuşuyorum. E, kendi yağında kavrulayım, küçük olsun benim olsun, ben koltuktan kalkmayayım. Yani koltuk o kadar sıcak ki aslında.
Doğru, oturunca kalkmak zor oluyor bir yerde.
E, tabii o sıcak koltuğu kaybetmemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ne koltuk olursa olsun, sadece kulüpler, dernekler vesaire değil.
Tabii biz bu şey kulüplerden bağımsız olarak söylüyoruz. Yani bütün seçimlerde yani.
Tabii tabii yani. Yani o o yüzden elektronik oylama zorunlu tutulmalı diye diyorum ve e, dediğin gibi şeye geçiyorum. E,
Türkiye Kupası katılmama.
<laughs> T F F'nin T F F'nin elinde öyle bir sopa demeyeyim de öyle bir elinde koz var.
Koz olabilir ya.
Yani hadi bakalım
Katılmayın.
katılmayın demek yerine ben katılmaları için şunu yapacağım deseydi e, daha iyi olurdu diye düşünüyorum Sayın Büyükekşi'nin.
Yani e, federasyonda yani çok kulüpler de ona karşı cephe aldığı için federasyonda bir yerden sonra sertleşti galiba anladığım kadarıyla kulüplere karşı.
Hayır, sen hepsinin abisisin. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanısın. Onlarla kavga etmek değil. Onları uyarmak, gerektiğinde kulağını çekmek, gerektiğinde harçlık vermek, gerektiğinde prim tanımak, bunlar görevin. Yani Fenerbahçe ile ben kötüyüm, sonuna kadar savaşırım demek var. Ya arkadaşlar, şunu öyle bir yasal zemine oturtalım ki bir daha, bir daha, bir daha, bir daha oynanmasın demek var.
Hmm.
Yani evet, istediğini yapabilir federasyon. Cezasını çok daha fazlaya arttırabilir. Ama şey yapmamak lazım. Ee, nasıl diyeyim? Kavga iklimi değil.
Daha kucaklayıcı ama bir o iklimden uzağız gözüküyor.
Evet. Yani ben senin abinim de, demesi lazım.
Diyelim ki talimatta ne olabilir böyle bir katılmama durumunda? Para cezası büyük ihtimalle.
Cezayı arttırırlar.
Şey olabilir mi? Puan silme cezası.
O bile olabilir.
üç puan silme cezası mesela.
O bile olabilir.
Yani katılmazsınız.
De ama ligle kupa farklıdır diye düşünüyorum. Yani ligin statüsüyle kupanın statüsünü, puan silme çünkü ligdeki puanı.
Hı hı. Tabii.
Ama diyeceksin ki e, transfer yap transferde e, yaramazlık yaptığında puan silme de geliyor şeyden, FIFA'dan yani.
Hı hı. Doğru. Yani bağlayabilirler.
O, o da yani her şey olabilir.
Yani bu, bu çeşitli seçenekler var ya. Ceza bulunca hani verebilirsin.
Her şey. Yeter ki ben
Şey hatırlıyorum ben. Beşiktaş e, Fenerbahçe maçına çıkmamıştı Türkiye Kupası'na. Hatırlıyorsun yıllar önceydi. İşte Şenol Güneş'in e, başında olduğu Beşiktaş maça çıkma kararı almıştı.
hı hı.
E, sonrasında bir sonraki sene Beşiktaş'a Türkiye Kupası'na katılmama cezası ver, verilmişti.
Evet, cezası, evet.
Ama en baştan katılmayacağım diyen bir takım var mıydı hatırlamıyorum açıkçası.
Yani bunu bunu söylüyorlar.
Son dönemde yok zaten.
Şu anda söylüyorlar ama ona karşılık tedbir alabilir mi? Alır tabii ki.
Hı hı.
Sen federasyonsun. Sen yaptırım gücün çok yüksek.
E, Federasyon demişken bir de milli takım. Artık lig de bitti.
Tabii.
E, Euro iki bin dört için e, geri sayımdayız.
Hı hı.
E, İnşallah e, milli takım e, Euro iki bin yirmi dörtte başarılı olur da hepimizi sevindirir. E, işte grupta Gürcis-, e, Gürcistan, e, Portekiz, Çekya, e, var. E, on sekiz Haziran'da başlıyor, e, maceramız. İşte dörder gün arayla, e, maçları oynayacağız. Onun öncesinde de İtalya ile Polonya ile hazırlık maçı yapacağız. dört Haziran'da İtalya ile, e, dokuz Haziran'da da Polonya ile maç yapacağız. E, kadrolar açıklandı. Montella beklendiği gibi bir kadro açıklandı diyebilirim açıkçası. E, işte Arda Güler kadroda, Semih Kılıçsoy, e, geniş kadro olarak evet açıklandı.
Geniş kadro yalnız. Evet.
Sen kadroyu nasıl buldun abi?
Kadro kimsenin itiraz edemeyeceği isimler yani. Fakat dokuz futbolcu buradan elendiğinde elenenlere itirazlar olacak.
Hı hı.
Montella eleştirilecek. Kendince bir kadro kurmuştur. Çünkü teknik adam mutlaka bu otuz beş kişiyi çağırırken alternatifleri düşünerek, daha sonra eleme yaptığında da e, neler yapabileceğini düşünerek bir kadro seçecek. Saygı duymak lazım. E, <laughs> Ama e, bizim hoşumuza gitmeyecek isimler de çıkacak.
Hı hı.
Yani burada ben sadece bir kişi için konuşmak istiyorum. Ee, Semih Kılıçsoy muhtemelen
Kadrodan çıkartılacak diyorsun.
kadrodan çıkartılabilir. Çünkü aynı zamanda U on dokuzda oynama şansı da olduğu için yaş olarak e, yaşı genç, daha sonra görebiliriz diyeceklerdir.
İhtimal var. Hı hı.
Ama benim yaşım o kadar genç değil. Görebilir.
İzlemek istiyoruz yani.
<laughs> Yani biz görebilir miyiz?
<laughs>
Daha doğrusu her şeyi sahaya bakarak e, bu ölçülerde davranırsak e, Semih sana göre girer mi?
Bence girer abi yani. Performans olarak girmesi lazım.
Mesela ben şöyle düşünüyorum. Benim hoşuma gidecek Arda Güler'li, Kenan Yıldızlı, Semih Kılıçsoylu, Barış Alper Yılmazlı.
Hı hı.
Yani böyle gençlere, gençlerin olduğu, e, tabii Hakan Çalhanoğlu gibi tecrübelerin içinde olduğu,
Gençleştirme operasyonu harmanlanmış o.
yeteneklerin konuşulduğu bir milli takım arzuluyorum. Şimdi kaleden bakıyoruz. Kaleye hangisini koyacaksın?
Performans da çok düştü zaten. Seninle konuşmuştuk zaten sezon boyunca.
Yani ama e, mesela son hafta e, ben Uğurcan Çakır'ı beğendim. E, şeyde de aynı şekilde e, Türkiye Kupası finalinde de çok iyi bir maç çıkardı.
Hı hı. Mert Günok'la Uğurcan yarışıyor gibi.
İkisi arasında geçer diye düşünüyorum. Yani üçüncü kim olur <laughs> onu bilmem. Altay Bayındır mı, Doğan Alemdar mı onu bilmem ama e, hatta şey bile e, takım çalışmalarına katılacak yanılmıyorsam.
Hı hı.
Berke Özer bile.
E, Berke Özer aynen. Dö- kaç gün ya bir haftalık ya da on günlük bir e, çalışmada olacak. Çünkü e, geç dön- dönenler de olacak. O da idmana ekstra bir oyuncu olarak katılmış olacak.
Hı hı. Daha doğrusu katılmış olacak diyoruz. Yarın sona erecek.
Ya katıldı zaten, evet.
Evet. yirmi dokuzuna kadar katılacaktı. Yani diyeceğim e, milli takımda çok güzel, e, çok başarılı futbolcular var. Çok genç yetenekler var. Bir arada görmeyi arzu ettiğimiz çok isim var. İnşallah Montella arzumuz, dileğimiz çok başarılı olur.
Hı hı.
E, bu gençlerle beraber başarılı olur ve önümüzdeki yılların kadrosu burada şekillenmiş olur. Geleceğin Türkiye'sini seyrettik diye inşallah bahsederler bizden de.
Sana voleyboldan örnek vereyim mi abi? Çok bağdaşıyor aslında. Şimdi Santarelli mesela olimpiyata e, katılacak Türkiye. Aynı zamanda şu anda V N L'de de var. Yine bir geniş kadro açıklandı. Ama geniş kadronun e, çoğu gelmedi.
Hı hı.
Niye? Çünkü Santarelli şöyle zaten e, turnuvalarda on dört kişiyle on dört kişiyle oynayacak. Ondan kaynaklı e, en başından o on dört on beş kişiyi buldu ya da e, daha biraz daha fazla. Onlar arasında dönüyor. Diğerleriyle hani en baştan geldiğinde bir kopukluk yaşandığında hani ayrılacakları için o e, ayrılık hissiyatı takımı da etkiliyor diye en başından böyle bir e, zaten e, çekirdek kadroyla çalışmaya başladı. Eğer bir şey olursa o geniş kadrodan havuzdan çekecek.
Hı hı.
E, öyle bir sistem belirledi mesela voleybolda. Ondan sonra mesela genç takımdan bahsettim. Voleybolda e, takımın yaş ortalaması yirmi üç yirmi dört yaş arasında. Yani çok genç bir takım e, var. Benzeştirdim şu anda milli takımla.
E şimdi şöyle bir uygulama da var. A milli takımla Ümit milli takımı beraber kamp yapacak.
Hmm.
Yani dolayısıyla e, kendi aralarında da maçlar yapacaklar. Ümit milli takımla hazırlık maçları, antrenman maçları yapacaklar.
Bence güzel uygulama.
Yani e, dolayısıyla çok güzel ve geleceği düşünen bir çalışma. İnşallah dediğim gibi Avrupa Şampiyonası'nda e, çok iyi bir çok iyi sonuçlar alırız da bundan sonra da bu gençlerle yola devam ederiz.
Meyvesini verir. Hı hı. İnşallah, inşallah öyle.
Arzumuz o. Hı hı.
Ee, konular, gündemler bitmez ama bizim ana başlıklar bitti. Senin eklemek istediğin bir şey varsa son söz olarak sana vereyim abi.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, bugünlük perde arkasından bu kadar diyelim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı e, unutmayın. Lütfen yorumlarınızı bekliyoruz, okuyoruz zaten. E, abone olmayı, e, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik perde arkasından bu kadar diyelim. Hoşça kalın.